Ee, Bursa Basket Başkanımız Sezer abi, değerli Bursa Fan Kulüp e, üyeleri, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. yedi yüzüncü e, buluşmanızı gerçekleştirmişsiniz. İnşallah Allah sağlık versin. Daha nice buluşmalar, Bursaspor'un da güzel günlerde olduğu daha nice buluşmalar inşallah Allah nasip etsin. Ben aranızda olmayan üyelere de Allah'tan rahmet diliyorum. Fotoğraflarda gördüm. Bazıları rahmetli olmuş. Ee, Allah'tan onlara da rahmet diliyorum. Tabii geçmişi konuşmak e, çabuk unutulan bir şey geçmiş. on bir ayın ben nasıl geçtiğini, böyle mübarek on bir aylar gibi oldu da, on bir ayın nasıl geçtiğini gerçekten böyle çok hızlı geçmiş. Yani şimdi bakınca böyle sezon bitince teşekkür ziyaretlerine başladık. Daha hala bitmedi de transfer hareketliliği vesaire. Ee, yani hem aile noktasında hem iş noktasında hem sosyal ilişkiler noktasında hem akraba ilişkileri noktasında birçok şeyden fedakarlık etmek gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü hem sportif hem mali hem e, prestij anlamında her açıdan maalesef dibe çökmüş bir, yani hepimizin bu kadar önem verdiği Bursaspor'umuz maalesef kötü durumdaydı. E, ve tabii insan gönül istiyor ki yani hemen her şeyi halledelim ama bir öncelik sıralaması yapmak gerekiyordu. E, tabii burada yönetim kurulu üyesi e, abimiz Coşkun abi de var, kulüp müdürümüz var. E, yani öncelik sıralamasını yaptığımızda bir baktık o kadar çok öncelik var ki yani bunların hangisinden başlayacağız? Teker teker başladık. Tabii öncelikle sportif anlamda işte yeni bir hoca, yeni bir takım, ee, yani sıfırdan bir nevi takım kuruyorsunuz her anlamda. Ee, çok şükür yani neticede on altı on yedi hatta on sekiz oyuncuyu devre arasındakilerle birlikte kiralık transferlerle bir araya getirip bu oyuncular ve bu yeni bir teknik heyet bir araya geliyor. Ee, on beş takımın olduğu bir grupta neticede sezon sonunda çift haneli rakamlarla on puan farkla şampiyon oldu. O noktada tabii sportif anlamda başarı gelmezse diğer yaptıklarınız maalesef Türkiye'de ne yaparsan yap çok bir anlamı yok. Ee, bu noktayı bir kere kayıpsız geçmek şehrin enerjisi anlamında da bizim için çok önemliydi. Çünkü hiç kimse bir daha o halı sahalarda, o deplasmanlarda, Türkiye'nin değişik yerlerinde bir daha ne yönetici olarak bizler, ne basın mensupları olarak sizler, yani ne taraftar olarak ya da, e, şehrin yöneticileri, idarecileri olarak sizler Gitmezdiniz yani. Çünkü gerçekten bir kere olabilecek bir şeydi bu. Geçen Eskişehirspor'un başkanı da e, mesajımdan dolayı teşekkür etmek için aradı. Ona da söyledim. Yani o da aynı şeyi söyledi. Yani bir daha hani böyle bir birlikteliği sağlamak çok zordu dedi. Hakikaten de e, bunu kayıpsız geçmemiz önemliydi. Aynı şekilde ikinci ligde de o motivasyonu biz Allah korusun bulamayız bir sene tekrar durumunda. O yüzden biz de ona göre şu an önlemlerimizi duygusallığa yer olmadan, her ne kadar çok sevsek de bazı oyuncu kardeşlerimizi, ki hepsi sağ olsun yani bir aile gibi olduk. Yani neticede uçaklı deplasmanlar, otobüs yolculukları, yani şimdi baktım ben araba yetmiş bine dayanmış. Daha bir, bir yaşında değil araba. <laughs> Hemen hemen Muş deplasmanı haricinde hepsine gittim. Biraz da uçaktan korktuğum için genelde arabayla gittim. Bir Elazığ'dan dönüşte, o da hava koşullarından dolayı uçakla dönmek durumunda kaldım. Ee, yani berabersiniz ve çocuklar gerçekten iyi ama e, şehrin bir beklentisi var, şehrin bir enerjisi var. Bunu da bozmamamız lazım. Dolayısıyla duygusallığa yer olmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz şu anda. Sportif anlamda bu sezonu çok şükür kazasız bitirdik. Mali anlamda da e, bildiğiniz gibi bu ay sonu bir mali genel kurulumuz olacak. Ayın e, otuz biriydi galiba, yanlış bilmiyorsam. otuz birinde e, çalışmalara başladık. Yani yanlış bir genel olarak bir baktım şöyle bir bir milyarın üzerinde bir borç ödenmiş. Yani bu tabii söylenirken kolay ama on on bir aylık sürede e, ekonominin bu kadar maalesef sıkıntılı olduğu, ben de tekstille uğraşıyorum şu anda, sıkıntılı olduğu bir ortamda gerçekten e, kolay bir şey değildi. Gerek sponsorluk destekleri, gerek yanındayıma bağışlar, yanındayım hesabımıza, gerek e, forma sponsorlarımız, gerek sağ olsun büyük taraftarımızın e, özellikle otuz üç binin üzerinde kombine alması ki bu senede yirmi altı bini şimdiden geçtiler. Büyük ihtimalle kırk bin e, kombine, kapalı gişe kombineye oynayacağız gibi duruyor önümüzdeki sene. Yani hep birlikte şehrin sinerjisi bu başarıyı getirdi. Birliktelik olunca ya biz de açıkçası o imkanları suistimal ettirmediğimiz için, edecek arkadaş da olmadığı için içimizde güzel bir birliktelik oluştu. Mali anlamda da borcumuzun yüzde altmışını e, temizledik Allah'a şükür. Önümüz daha açık. Yani en azından şimdi bu sene mesela ikinci ligin başında şunu demiyoruz. Ya işte banka borçları ne olacak? Ödemediğiniz zaman kırk elli milyon T L banka borcu at, katlanıyor. İşte bir yönetici dışındaki alacaklar ödemediğiniz zaman euro bazında maalesef artıyor.
Onun dışında diğer e, kapattığımız işte icra dosyalarının bir kısmı hepsi faiz işliyor baktığınız zaman. Yani yerinde durmayan bir borç e, sarmalı gitgide büyüyordu. Dolayısıyla orada da e, hep birlikte güzel bir başarı elde ettik. Tabii bunlardan en önemlisi bence Bursaspor'un prestijini bence yükseltmek. Bence en önemlisi buydu. Okul sahipleri tanıdıklarımız, işte kardeşlerimiz, abilerimiz arıyor. Diyor ki ya biz okullarda diyor teneffüslerde Bursaspor formalı çocuk görmüyorduk diyorlar. E tabii yani çocuklar da başarıyla orantılı, yani hiçbir şey olmayınca onlar da maalesef işte Bursa basketi belki giyiyor olabilirler de ya bizim futbolda maalesef kötü bir durum vardı. En önemlisi de belki de bundan sonraki nesillerin kurtarılması anlamında babalarının, dedelerinin takımını tutmaları anlamında bence en önemli e, faydası bence bu işin prestijin yükseltilmesi oldu. İşte beş yüz bin liraya kol, göğüs, sırt reklamları verilirken yirmi iki milyona, şimdi işte yakında açıklayacağız, otuz milyonun üzerinde yirmi milyonlu rakamlarla şu anda forma sponsorlukları yapıyoruz. İşte stat sponsorluğumuz sağ olsun Matlu grubu zaten geçen yine açıkladık, devam ediyor bu senede. Farklı işte metro istasyonu isim hakları, Fatih abi de burada. Kendisi de bir meclis üyesi. Ben şimdi ona da teşekkür ediyorum. Meclis üyelerini özel olarak ağırlıyoruz her yerde. <laughs> Çünkü mecliste e, belediye meclisi Bursa Belediye Meclisi yani baktığınız zaman. E, Bursa'da Bursaspor, Bursa'nın bir takımı, tek şehir takımı yani. Baktığınız zaman bu kadar büyük Türkiye'de tek şehir takımı. Ya onu diyorum ben. İnşallah diyorum bizim yönetim hibe olarak Bursaspor'a böyle bir katkı yapan son yönetim olur. Çünkü maalesef bir kişi para verdiği zaman kendisi her şeyi kontrol etmek istiyor. E bu şehrin takımıysa doğru yönetilmesi lazım, ortak akılla yönetilmesi lazım. Şimdi ben her gittiğim yerde soruyorum, bir fikriniz, projeniz var mı? Haftada ortalama on tane proje geliyor bize. İşte şu var, bu var. Mesela metro isim, isim hakları projesi geldiğinde benim kafama çok yattı. otuz dokuz tane metro istasyonu var. Bunun dört tanesini anlaştık. altı olmak üzere. iki tanesi daha yolda, öyle söyleyeyim. Parça parça bunu meclisimize vereceğiz. Bunun zaten gerekli protokollerini, hukuki altyapısını falan oluşturmuştuk, teknik altyapısını. Ee, tabii bedeli karşılığında bu anlaşmalar yapıldı. Şimdi mantıklı projelerle Bursaspor'u bizim ikinci ligde, birinci ligde sadece Bursaspor'u çıkarmak değil amacımız. Süper Lig'e geldiğimizde rakiplerimizin yirmi milyarın otuz milyar bandında borçları var. Ve bunlar da aynı şekilde biz nasıl ki bu banka borçlarımızı kapattık, katlanarak giden, şimdi mesela geçen bir İstanbul Kulübü'nün şeyini izledim, divan kongresini.
Bankalar Birliği'nden çıktıkları için o kadar mutlular ki. Çünkü çok korkunç yani rakamlar gerçekten çok korkunç. Bir bakabilirsiniz siz de. Yani ciddi bir borç yükü var. Ülkede de yüzde ellinin üzerinde faiz yükü var. Yani genel olarak bir faiz tablosu var. Dolayısıyla bizim dört milyonluk bir şehir olarak ciddi anlamda yani konum itibariyle de çok önemli bir yer. Bütün futbolcuların gelmek istediği bir yer. Avrupa'da başarı elde etmememiz için hiçbir sebep yok. Yeter ki biz birliğimizi, çünkü bu dört milyonluk bir şehrin takımıysa, ben de o en büyük sivil toplum örgütünün başkanıysam, benim kulübün dışındaki görüşümün hiçbir önemi yok. Ben kulüpte gelen herkesle aynı şekilde Bursaspor'un menfaatleri doğrultusunda görüşüyorum. Yeter ki bir artı katmak istesinler. Dolayısıyla herkese kapımız açık. Sizler de yıllardır Bursaspor'u konuşan, yaşamış insanlarsınız. Gerektiğinde işte abimiz açıkladı, ağlamış, e, gülmüş zamanında o duyguların hepsini doruklarda yaşamış. Ben hani yanlışlara düşmemek adına çok istişare ediyoruz. Geçmiş dönemlerde yapılan bazı yanlışlara. Özellikle transferler en hassas konumuz. O noktada biz her türlü yönetim olarak fikire açığız. İnşallah önümüzdeki senede güzel bir şekilde bu üç noktada da kulübü daha yukarılara çekmek adına adımlarımız devam eder. Ben tekrardan bu güzel organizasyona bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Toplantının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sosyal anlamda ve spor anlamında e, derneğin yapmış olduğu faaliyetler için de ayrıca ben Bursa, Bursalı biri olarak teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.